Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün tekrardan bir ekim dikim videosuyla geldim. Arkadaşlar ben bunu e, bu kasaya bu güzel e, bitkilerimi ekmiştim. E, onları alacağım. Şu güzel e, ka, e, saksılara ekeceğim sevgili dostlarım. Ben eve götürmek istiyorum. Ekstra bunların da benim gözümün önünde olmasını istiyorum. Her videomda söylediğim gibi gerçekten kış geliyor ve tekrar tekrar ben hobi bahçeme gelemeyeceğim için en azından birkaç tanenin benim gözümün önünde olmasını istiyorum sevgili dostlarım. Ve saksılarımı hazırladım arkadaşlar. Ee, birçoğuna toprak koydum. Düşündüm bir çekimle en iyisi bunu yapayım dedim arkadaşlar. Ve ekstra şu yapraklarım da var arkadaşlar. Trompetta yapraklarım var. Çok çok güzel yapraklar. Ee, hepsi değişik yapraklar arkadaşlar. Pulvinata yapraklarım var. Ee, gerçekten e, bazı değişik özel türlerimin yaprakları da var sevgili dostlarım. Onları ekstra e, şu güzel saksılara koyup eve götürmek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Saksılarım da gerçekten çok çok güzel. Şu şekilde. Bunları küçük olduğu için bunları balkonumda e, bakacağım sevgili dostlarım. Ben şimdilik e, kamerayı sevgili eşime veriyorum. O biraz bana yardımcı olacak arkadaşlar. Toprağı şöyle koyalım. Şu şekilde dostlarım. Toprak hazırlayışlarım e, önceki videolarıma bakarsınız arkadaşlar. Ne kattığımı e, görebilirsiniz arkadaşlar. Toprak karışımı çekimlerim çok var arkadaşlar sayfamda. Şu şekilde ben saksılarımı altına strafor e, koyuyorum arkadaşlar. E, drenajı için ekstra su birikintisi olduğu zamanlar şurada dursun. E, straforların arasında toprağım ıslak kalmasın diye arkadaşlar. Kök çürümesi biliyorsunuz e, bitkilerde fazlasıyla oluyor. O yüzden önlem amaçlı ben her zaman o şekilde strafor alt katta koyuyorum arkadaşlar ve toprağımı bu şekilde üzerini kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle sevgili dostlarım. Bunları bir doldurayım arkadaşlar önce. Şu şekilde sevgili dostlarım.
Gerçekten çok güzel bir toprak. Çok verimli bir toprak arkadaşlar. Ee, bitkilerimden anlayacağınız gibi gerçekten toprak bitkilerimiz için çok çok önemli. Ee, kök çürümesi için, engellemek için arkadaşlar toprağın gerçekten güzel olması, güzel olması şart. Şu şekilde arkadaşlar. Bitti. Tamam. Bu kadar yeter sevgili dostlarım. Şimdilik bu güzelliklerimi buradan çıkaracağım sevgili dostlarım. Önceki videolarımda ekim dikimlerini yapmıştım. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok çok güzel muhteşem kökler vermiş arkadaşlar. Maşallah sübhanallah. Gerçekten ben şu an gördüm. Çok çok keyiflendim arkadaşlar. Kök güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel toprağın güzelliği, işte her zaman söylüyorum arkadaşlar. Toprak çok önemli. Gerçekten toprak bitkiler için çok çok önemli. O yüzden her karışım kullanılmaz sevgili dostlarım. Bazen ısrarla videolarımda e, söylüyorum. Toprak gerçekten şu şekilde bakar mısınız? Toprak çok önemli arkadaşlar. Şunu da şöyle şuraya indireyim. Şu şekilde sevgili dostlarım. Bunları ben eve götüreceğim. Balkonumda olacak arkadaşlar. Çünkü kış, kış geliyor. Gerçekten gelemeyeceğim artık. Mecbur şu güzellikleri gözümün önünde olsun diye. Şu arkadaşlar bakar mısınız? Tam kapatmış. Bunu da şu onun en küçüğüne indireyim arkadaşlar. Arkadaşlar şu şu saksıları da şu plastikçiye gittim. Bu iki tane. Bir büyük bir de küçüğü, ikisini aldım ve çok çok güzel bir saksı haline getirdim sevgili dostlarım. Şekil olarak da çok güzel, bitkiler açısından da çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Köklere bakar mısınız? Taptaze kökler. Gerçekten her zaman derim ve diyeceğim de arkadaşlar, toprak bitkiler için çok çok önemli. Ve her zaman toprağıma farkındaysanız e, tekrardan diyeyim. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Önceki videolarıma baksanız toprak karışımımı ne şekilde yapmışım göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten toprak çok önemli arkadaşlar. Bu daha kök yapmamış. Şu şekilde ben buraya koyayım arkadaşlar. Şu şekilde sevgili dostlarım.
Şu bitti arkadaşlar. Şunun ekim dikimi bitti. Şuraya indireyim şimdilik. Bu da bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel, çok çok güzel. Şu güzellikleri de ben şöyle aralara indireyim. Şunlar arkadaşlar yeni, onlarda bakar mısınız? Çok küçük beyaz kökler vermeye başladı sevgili dostlarım. Şu şekilde. Tamam. Ve arkadaşlar ekstra şöyle bunları da götüreceğim. Gözümün önünde olsunlar arkadaşlar. Gelişimleri olsun. Şu trompet de arkadaşlar kırmızılaşmış yavaş yavaş. Zannedersem bebek verecek arkadaşlar. Şu şekilde ben indiriyorum arkadaşlar. Toprağa biraz ucu olarak batırıyorum. Ve ekim dikimimi o şekilde yapıyorum sevgili dostlarım. Bu benim trompetta saksım olsun arkadaşlar. Ekstra yetmese başka e, krispati yapraklarım bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle sevgili dostlarım. Bu benim trompetta saksım olsun sevgili dostlarım. Şu şekilde sadece uç tek toprağa koyacağım arkadaşlar. Ee, tam köklensin, biraz bebek versin. O şekilde ben sulamasını yapacağım. Şu an hiç sulama yapmayacağım arkadaşlar. Kuru toprağa ben e, şu an e, onları ekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Sadece bunlar benim trompetalı saksım olsun. Bu da krispati arkadaşlar. Krispati yapraklarım. Bakalım. Bu da trompetta şu şekilde. Bunu da buraya koyalım. Çok güzel türler arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel türlerim var. Böyle indireyim. Bu da değişik türden olsun. Karışık olsun sevgili dostlarım. Şu şekilde. Gerçekten çok güzel yapraklar. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, benim için hepsi özel. Hepsi özel türler. Gerçekten ben her zaman o şekilde bakıyorum. Ama işte ismi üstünde ya, özel tür, özel tür deniliyor. Ben de özel tür demek zorundayım arkadaşlar. Bunlar tüm saksılar özel tür olarak geçiyor arkadaşlar. Ee, onların ekim dikimini yaptıktan sonra bu güzellikleri biraz filizlensin, e, bebek versin, o şekilde onları evdeki balkona götüreceğim sevgili dostlarım. Şu şekilde. Çünkü e, şimdilik onları götürmeyeceğim. Bu yapraklarımı ben e, seramda, hobi bahçemde bırakacağım sevgili dostlarım. Belli bir hani aşamadan sonra, bebek verdikten sonra, köklendikten sonra onları eve götürmeyi düşünüyorum sevgili dostlarım. Ben yapraklarımı bu şekilde arkadaşlar, sadece şu şekilde biraz toprağa ucunu batırıyorum. O şekilde bırakıyorum arkadaşlar, şu şekilde. Ve gerçekten çok güzel bebek veriyor.
Çok güzel bir verim aldığım için sevgili dostlarım, şu şekilde hepsini indiriyorum. Bu Albert Baynes yaprağı arkadaşlar. O da çok güzel bir tür. Sevdiğim türlerden birisi sevgili dostlarım. Şu. Şunu da, bu da benim çok sevdiğim bir tür. İsmini şu an hatırlamıyorum ama çok çok sevdiğim bir tür sevgili dostlarım. Bakar mısınız? Kök vermiş. Şu şekilde bu kök vermiş sevgili dostlarım. Çünkü birkaç gündür ben e, yaprak topladım ve bu yapraklar evde duruyordu. Bugün getirdim sevgili dostlarım ekim dikimlerini. En iyisi bugün yapayım dedim gelmişken sevgili dostlarım. Şu şekilde. Bu da bir trompeta yaprağı daha buldum sevgili dostlarım. Bu benim trompeta saksım olsun. Tek parça olsun sevgili dostlarım. Şu şekilde gerçekten şu an bilmiyorum hani size nasıl gelir bilmiyorum ama ben çok büyük bir keyifle dikimli falan yapıyorum. Şu şu şekilde olsunlar sevgili dostlarım. Çok güzel türler. Çok güzel türlerin yaprakları sevgili dostlar. İnşallah hayırlısıyla bebek verdikleri zaman tekrardan güzel bir çekim veririm. Şu şekilde bunları da ben buraya indireyim sevgili dostlarım. Gerçekten herhalde benim hobim de bu arkadaşlar. Ben bundan keyif alıyorum, moral buluyorum, stresimi atıyorum. Benim için farklı, bilmiyorum, çok güzel bir his arkadaşlar. Herkesin hobisi farklı. Herkesin, biz çiçek severler e, hani bilir gerçekten de e, stres atılacak, e, keyif alınacak bir hobi bizim için. Çünkü çiçeklerle uğraşmak gerçekten farklı bir güzellik benim için. O yüzden bilmiyorum. Benim için çok güzel sevgili dostlarım. Bir trompet daha yaprağı daha çok güzel. En azından saksımı doldururum. Bu da Albert Baynes. Bunu şuraya indirin. Crispati'nin yanına koyalım arkadaşlar. Şu şekilde. Küçük yaprak ama bir şey olmaz. Olur. Bebek verir. Şu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oldu. Gerçekten çok çok güzel oldu. Şöyle. Hepsi arkadaşlar özel e, özel yapraklar, özel tür yaprakları sevgili dostlarım. Şöyle. Ben hepsini şöyle yerleştireceğim sevgili dostlarım. Hani videomun da açıkçası fazla uzamasını da istemiyorum. Ama kapatmak da istemiyorum. Şu şekilde. Bu da zannedersem bebek vermiş ucu arkadaşlar. Bakar mısınız? Uçtan bebek vermiş. Allah'ın işi. Ne kadar güzel şeyler, güzel bitkiler ya.
Şu şekilde. Sevgili dostlarım, bunların kalanları da ekstra ekimli sonradan yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde sevgili dostlarım. Bunları ben bahçede, hobi bahçemde bırakacağım sevgili dostlarım. Biraz bebek versinler, köklensinler. O şekilde ben eve götüreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.